Rüyada polisten kaçmak ne anlama gelir? Rüyada polisten kaçmak kişinin başından bir olay geçtiğine ve bu olay sebebiyle sıkıntıya düşeceğine işaret eder. Rüya sahibi polisten kaçıp saklandığını görmesi yeni atılımlar yapmasına işaret eder. Rüyada polisten korkmak ise fark etmeden gelişen olaylara işaret eder. Kazançlar elde edeceğine, bu kazançlardan başarı sağlayacağına yorumlanır. Kişi sık sık endişeli ruh halindedir ancak bu endişe ve sıkıntının dert edilen olay kadar büyük bir olay olmadığına işarettir. Kişi bu sıkıntılardan kurtulacağına, refaha ereceğine, zorluk karşısında edinilen bilgiye, azim karşısında kazanılan zaferlere ve emek karşısında kazanılan büyük başarılara işaret eder. Rüyada polisten saklanmak ise rüya gören kişinin iş hayatında olumlu atılımlar yapmasına, kazanç elde etmesine işarettir. Rüyada polise yakalanmak ise sıkıntılı zamanlar geçiren rüya sahibinin sıkıntılı günleri atlatmasına delalet eder. Rüyada sivil polisten kaçmak ise kişinin geçirdiği sıkıntılı zamanları atlatmasına, aydınlığa çıkmasına, emeklerinin karşılığını almaya işaret eder. Rüyada polis tarafından tutuklanmak rüya sahibinin dostundan çok düşmanı olduğu manasına gelir. Rüya sahibinin çevresinde kötü kişiler olarak yorumlanır. Bu rüya düşmanları alt etmeye delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.